Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz, güzeller güzel oyuncumuz, Emanet dizisinin başrol oyuncusu olan Seher karakterine can veren Sıla Türkoğlu'nun dün akşamki gerçekleşen ödül töreninden en iyi oyuncu, kadın oyuncusu ödülünü alan güzeller güzel oyuncumuzun ödül töreninden çıkışı zamanı paylaşılan muhteşem görüntülerden, çekimlerden sizler için yepyeni videolar hazırladım ve sunuyorum. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu hayranları için hazırladığım bu özel görüntüleri, güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.